Vura vura dip oldum, ona buna dert oldum.
Kartanesi I
Telefonum çalıyor.
O ding ding dong dong.
Alo Emre, ne oldu? Tamam, ben zaten şimdi gidecektim. Sizle sonra buluşuruz. Neyse ben de tek başıma gideyim.
Selam.
Merhaba.
Arkadaşım olur musun?
Olur, zaten benim de pek çok yok.
Tanya log dot V kafa yapalari eni der Z L Surna
Yürekmen için kov yapacağım.
Çok iyi iyi olur. Çok güzel ama banyoya gitmeliyim.
Bayala. O nu L Ben Your Tar V Burbrimy Alcar Saba Ola.
Bu ne, ne yapıyorum bu dikiş izine? Ah Esalin dört, bunun için miydi? Bu kadar tesadüf.
Coxorla Ots Negeda V Jitar Aline Allah.
Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek valesiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı Trabzanlardan indiğinde.